on dört yılına giriyoruz. Bu yeni yılın bütün milletimize, İstanbul hemşehrilerimize, Beykoz hemşehrilerime ve bütün dünya insanlarına hayırlı uğurlu olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Bir yılı, iki bin on üç yılını geride bıraktık. E, mutlaka o yıl içerisinde hem sevindiğimiz olaylar oldu, hem de e, belki üzüldüğümüz olaylar olmuştur. Kayıplarımız olmuştur. E, yeni gelen insanlarımız olmuştur. Onlardan mutluluk duyduk. Kayıplardan üzüntüler duyduk. Bu her e, yerdeki insan için geçerli. Ama artık bir yıl geride kaldı. Bugünkü tarih itibariyle yeni bir yıla başlıyoruz. Dediğim gibi bütün insanlık için bu yılın hayırlı olması Allah'tan temenni ediyorum. Ayrıca bütün Beykoz hemşehrilerimin yeni yıllarını, kendileriyle birlikte ailelerinin, çocuklarının ve bölgenin bütün insanların bu yıllarını tekrar tebrik ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
iki bin on dört yılının Beykoz'umuza sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. iki bin on dört yılında yapılacak olan yerel seçimlerin Beykoz'umuza, İstanbul'umuza ve Türkiye'mize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Yeniden Beykoz, yeniden İstanbul. İstikrar sürsün, Beykoz büyüsün.
iki bin on dördün halkın iktidarına giden yol olması dileğiyle yeni yılınızı en içten dileklerimle kutlar, barış, sağlık, mutluluk içinde nice yıllar geçirmenizi dilerim. Beykoz bizim, İstanbul bizim olacak diyoruz. Yine Kemal Başbakan el ele, kol kola, omuz omuza birliktelik mesajı veriyoruz. Ve Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Sarıgül'ün mesajını vermek istiyorum. Zamanı geldi diyoruz. Sevgili Beykozlar, saygıdeğer İstanbullular ve tüm ülkemizde yaşayan insanlar için iki bin on dört Beykoz bizim, İstanbul bizim, Kemal Kılıçdaroğlu Başbakan diyoruz. İlçem adına, örgütüm adına, ilçe yönetimim adına tüm Beykoz'un ve tüm ülkemin yeni yılın en içten dileklerini kutlar. Hepinize sevgi ve saygılarımı dilerim.
Çok saygıdeğer Beykozlu hemşehrilerim. Bir yılı daha geride bırakmış bulunmaktayız.
iki bin on dört yılında Beykoz ilçemizde, ülkemizde, İslam beldelerinden diğer dünyanın değişik yerlerinde yaşayan bütün Müslüman din kardeşlerimize ve e, tüm insanlığa iki bin on dört yılının, yeni yılımızın hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Malumunuz iki bin on dört yılında ülkemizde bir takım e, siyasi gelişmeler olacaktır. Bunlardan bir tanesi iki bin on dört yılı otuz Mart'ında Beykoz ilçemizde ve tüm Türkiye'de yapılacak olan yerel mahalli seçimlerdir. Beykoz ilçemizin belediye oluşundan günümüze kadar ilçemizde değişik siyasi partiler yerelde iktidar olmuşlardır. Maalesef ne yazık ki otuz yıldan bu yana Beykoz ilçemizin herhangi bir yerinde gözle görülür bir değişim ve değişiklik yaşanmamıştır. Bütün siyasi partileri denediniz. Öyle veya böyle hepsi bir takım hizmetleri yapmaya çalıştılar. Yapmışlar oldu. Yapabildikleri olmuştur, yapamadıkları olmuştur. Fakat bu sefer iki bin on dört mahalli seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz de Beykoz'da sahadayız. Beykoz'da bir takım değişiklikler yapmaya, sizlerin lehine olan uygulamaları hayata geçirmeye talibiz. Bu seçimlerin diğer bir özelliği ülkemizde malum on yedi Aralık'tan bu yana bir takım sansasyonel olaylar yaşanmaktadır. Bu olaylar sizlerin gözünde cereyan etmektedir. Mızrak çuvala sığdırılmaya çalışılmaktadır. Ne yazık ki mızrak çuvala sığmamaktadır. Biz diyoruz ki Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu seçimler helalin harama karşı, sadakatin ihanete karşı zaferi olacaktır. İnşallah hep beraber sizler de irade koyarak bu değişimi beraber gerçekleştirmiş olacağız. Son söyleyecek olduğum şudur. Bu sefer Beykoz'da M H P diyorum. Hepinize saygılar sunuyor. iki bin on dört yılında sağlık, sıhhat, esenlikler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Çok kıymetli Beykozlular, iki bin on dört yılının İslam alemine, insanlığa ve Beykoz'umuza hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Özellikle son zamanlarda yaşanan dünyadaki gelişmelerde insanlığın adalete olan ihtiyacının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Bu da Saadet Partimizin idealleri arasında bulunan yeniden bir dünya düzeni, adil bir dünya düzenine insanlığın ihtiyacı var. İnşallah iki bin on dört yılı Yeni bir dünya, yeniden adil bir dünya, yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ideallerimize ulaşma yılımız olur hep beraber inşallah. Saadet Partimiz bu konuda yapacağı çalışmalarla her zaman iki bin on dört yılında sizlerin huzurunda olacaktır. Hepinize büyük saygılar ve sevgiler sunuyorum.
iki bin on dört yılının özellikle Beykoz'umuza ve ülkemize sağlık, huzur ve başarı getirmesini temenni ediyorum. Önümüzdeki yerel seçimlerinin özellikle muhtarlarımıza, Beykoz'umuza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
iki bin on dört yılının bölgemize, milletimize, Beykoz'umuza hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Öncelikle önümüzdeki yerel seçimler adına Beykoz'un kazanmasını temenni ediyorum. Dernekler Birliği üyelerimizin özellikle doydukları ve doğdukları yere adaletli davranmasını temenni ederim.
Beykoz Lordu Mesudiyeler Derneği olarak iki bin on dört yılının Beykoz'umuza, ülkemize sağlık, huzur ve başarı getirmesini diliyorum.
Ben Eczacı Osman Demirci. kırk yıldan bu tarafa Beykoz Göksu'da eczacılık yapmaktayım. iki bin on dört yılının Türkiye'de insanların insanları sömürmediği, insanlar üzerinde siyasal iktidarların baskı kurmadığı, özgürce yaşanabilir, mutlu bir Türkiye özleminde buluşmak üzere hepinize sevgiler, saygılar diliyorum.
Bunu nasıl alacağız? Ee, ağrıdığında mı yoksa günde bir tane mi alınıyor daha önce mi?